Tam da Türkiye'de diplomatlarla ilgili bu krizin yaşandığı sırada Avrupa Birliği Türkiye'ye dair raporunu da yayınladı. O raporda da yargı, demokrasi ve hukukun üstünlüğü gibi konularda Türkiye'ye daha önceki yıllarda da e, iletilen eleştiriler vardı. Ancak göç konusundaysa Türkiye'ye övgü yağdırıldı. Dışişleri Bakanlığı'ndan rapora tepki var. Avrupa Birliği'nin çifte standartlı yaklaşımı eleştirildi.
Against?
Avrupa Birliği Komisyonu iki bin yirmi bir genişleme paketi kapsamında yer alan Türkiye raporu açıklandı. Dışişleri Bakanlığı'ndan rapora tepki gösterildi. Raporu komisyonun komşuluk ve genişlemeden sorumlu üyesi Oliver Varhelyi duyurdu. Raporda göç ve sığınma politikası konusunda Türkiye'nin kilit rolüne işaret edildi. Türkiye dünyanın en büyük mülteci nüfusuna ev sahipliği yapmak için muazzam çabalarını sürdürdü denildi. on sekiz Mart mutabakatının olumlu sonuçlarından söz edildi. Ancak Avrupa Birliği'nin yükümlülüklerini yerine getirmeyişine değinilmedi. Güvenlik, savunma ve dış politika konularındaysa Türkiye'nin Avrupa Birliği ile önceliklerinin çeliştiği raporda yer aldı. Raporda Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri için önemli bir ortak olmayı sürdürdüğü de belirtildi. Demokrasi, temel haklar, yargı gibi konularda önceki yıllarda raporlarda yer verilen eleştiriler tekrarlandı. Demokratik gerileme ve derin siyasi kutuplaşma devam ediyor, sivil toplum sürekli bir baskıyla karşı karşıya ifadesi kullanıldı.
As far as apprentices.
Raporda Doğu Akdeniz'de Türkiye ile işbirliği ve karşılıklı yarara dayalı bir ilişki geliştirilmesinin Avrupa Birliği'nin yararına olduğu ifade edildi. Raporda Türkiye'nin koronavirüs salgınının sebep olduğu ekonomik krizden hızlı bir şekilde çıktığı ve iki bin yirminin üçüncü çeyreğinde kriz öncesi seviyelere ulaştığı belirtildi. Raporda Merkez Bankası, Türk lirasının değeri, enflasyon ve ekonomideki kayıt dışılık, istihdamdaki gerileme gibi konulara da yer verildi. Ankara'dan Avrupa Komisyonu'nun raporuna tepki geldi. Dışişleri Bakanlığı'ndan aday ülke Türkiye'ye karşı sorumlulukların göz ardı edildiği ve ülkemizle ilişkilerde yine çifte standartlı yaklaşımın sergilendiği bir Türkiye raporu yayımlanmıştır denildi. Dışişleri'nin açıklamasında raporun siyasi kriterler ve yargıyla temel haklar konusundaki ifadeleri için mesnetsiz iddiaları ve haksız eleştirileri kabul etmiyoruz dendi. Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasında Avrupa Birliği'nin Doğu Akdeniz politikasına dair Avrupa Birliği'nin yetkisinde olmayan konularda geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi yine tutarsız ve yanlı Rum-Yunan tezlerine yer verilmesini reddediyoruz ifadesi kullanıldı. Dışişlerinden raporda göç konusunda on sekiz Mart mutabakatına değinilmemesi eleştirildi. Avrupa Birliği'nin yalnız kendi çıkarlarına hizmet veren alanlarda Türkiye ile günlük alver ilişkisi yürütmek istemesi kabul edilemez denildi.